Merhabalar arkadaşlar. Bugün size e, benim yaptığım işlemler hakkında ama bu işlemlerin hiçbir büyüye bağlılığı, hiçbir büyüye benzerliği olmadığı hakkında bir konudan bahsedeceğim. Arkadaşlar, siz ihtimalen beni yanlış anlıyorsunuz ve beni kimlerlense kıyaslıyorsunuz. Ben bunu her videoda diyorum ki beni başka bir büyücülerle kıyaslamayın. Ama anladığım kadarıyla anlamıyorsunuz. Şimdi ben size tıpış tıpış küçük küçük her şeyi anlatacağım. Arkadaşlar, ben her zaman söylüyorum. Ben bir ilimle meşgulüm. Bu sizin düşündüğünüz büyülerden değil. Türkiye'nin aklı hacı hocalardan başka büyü görmemiş. Sizin düşüncelerinizde büyü bir şeyler yapmak, orada bir şeyleri yaratmak, ruhlarla çalışmak, cinlerle çalışmak, bu böyle bir şey değil. Tamam, benim arkamda çok büyükleri var ama onun size alakası yoktur. Benimle alakası var. E, çünkü ben dünyaya geldiğimde zaten bu prensiple dünyaya gelmişim. Ben bunun için dünyaya gelmişim. Ama bunun sizle alakası yok. Benim büyülerimde bunlar yoktur. Bende varlar. Anladın? Ve arkadaşlar, ben dünyanın anlamadığı bir şeyle meşgulüm. Ben runelerden büyüler yaparım. Buna siz büyüler dersiniz. Ben mecburum buna büyü demeye. Çünkü sizin algı seviyeniz bunu büyü gibi kabul ediyor. Ama bunlar büyü değil. Bunlar programlardır. Ve siz anlasanız ki hepiniz, bütün dünyadaki insanlar runelerin güçlerini anlasalar bütünlüğüyle dünya üç yüz altmış derece değişir. Ama ne yazık ki bazı algılar runeni o kadar da algılayamıyor. Sadece duyduğunuz gibi bir harfler gibi kabul ediyor. Runelerin ne işe yaradığı hakkında konuşmak istiyorum. Runeler yirmi dört tanedir. Bunun yirmi üç tanesi normal harfler, bir tanesi boş runedir. Runeler e, sembollerdir, harflerdir ve alfabedir. Ama e, yedinci ve yirminci asır arasında yaranmış alfabedir. Skandinavya adalarında yaranmış. E, ben bunu görmenizi istiyorum. Gördünüz mü? Ve runelerin böyle bir özelliği var. Onlar enerjiyle çalışır. Görüyor musunuz? Evas, Raido, Dagas, Uruz, Vunyo. Burada hepsini saymak istemiyorum. Arkadaşlar, e, niye bunlar daşın üzərindedir onu anladım. Çok dikkatli dinleyin. Bu video çok çok önemlidir ve bunu e, demek olar ki her iki günden bir yeniden yeniden paylaşım yapacağım ki siz bilesiniz ki ben anlıyorum ki siz artık beni anlamıyorsunuz. Siz beni farklı insanlarla karıştırıyorsunuz. Biraz uyanın. Ee, biraz önce bir arkadaşla konuştum ve ona da aynı sözleri söyledim. Arkadaşlar, dünya bilse ki runeler neye kadirdir, neler yapabilir? Emin olun ki herkes runelere odaklanır. Ee, sizin düşündüğünüz büyülerde qan, orqanlar, hayvan orqanları, ciğer, ne bileyim kalp, mumlar, ateş, kırmızı ipler, hmm, nasıl anlatayım, toprak, mezarlık, e, farklı farklı büyülerde farklı farklı şeyler kullanılır. Ama runede hiçbir şey kullanılmaz. Rune tektir. Bu bir semboldür. Ve düşünün ki eğer ben düşünün ki ben bu sembolün yanına ikinci bir sembol artırırsam, hatta bununla da kalmasam, yanına bir tane de sembol artırırsam, bu bir programa dönüşüyor. Hatta bunların yerlerini değişip birbirinin üzerinde çizersemse bu bir program yaranıyor. Mesela diyelim ki Berkana bir kadın simgesidir. Berkana runesiz kadın simgesidir. Ve buna ben kanonu, nerede kanon? Kanonu bağlarsam ateşli bir kadın çıxar ortaya. Bütün enerjisi yüksek, çalışmak isteyen, erkekler bayılsın ona. Anladınız mı? Hayır, bir ondan bitmedi. Arkadaşlar, ben e, Rusya'da da bir tane benim gibi bir kadın var. Ben de onun gibi, o da benim gibi ancak runelerle çalışır. Ve ne yazık ki sizin beyniniz hələ eski büyülerde kalmış. Biz şu anki yirmi birin, yirmi ikinci asrın büyücüleriyiz. Farklı şeylerle çalışırız. Biz etlə, qanla, idrarla, e, sümüklə, mümüklə çalışmıyoruz. Bize bu yeter. Rune bana yeter de artar. Ben Rune'den bir insanı o evden çıkarıp bu eve getiriyorum. Ben bir Rune'yle, bir tane Rune'yle insanın hüceyrelerini değiştiriyorum. Kanser hüceyrelerini öldürüyorum. Siz bunun ne demek olduğunu anlıyor musunuz? Size kulağa çok kolay geliyor. Aa, Nazlı abla falan kese tedavi etti, kanser bitti. Aa, bitti, bitti. Cümle bundan ibaret. Bir saniye. Ama siz hiç düşünmüyor musunuz ki nasıl yaptı bunu Nazlı abla?
Anlatıyorum. Kanser tedavisi için kanserin hüceyrelerini öldürmek için, kanserin hücrelerini mahvetmek için runik program lazım. İşte Nazlı bunları yaratıyor. Anladınız? Ve bunları yarattım ya, bir tane ondan kanser bitmez ki. E ben buna hızlandırıcı koymayayım mı? İşte o da bir programdır. E ben bunu başka bir şeye bağlayacağım. Ben istiyorum ki bu hızlı hareket etsin. Hızı artırmak için runik program yapacağım. Evet, başka tedaviler yapacağım ki bunun direnci kalksın. Vücut direnci. Bunun için başka program yazacağım. Anladınız mı? Demek istediğim sizin düşündüğünüz gibi değil. İki tane üç tane çizimle olmuyor işte. Arkadaşlar ben bu masada gördüğünüz her şeyi atarım. Ama bunları atmam. Bunları atmam. Hayır. Her şeyden vazgeçerim. Büyüde bütün şeylerden vazgeçerim. Bir tane beyaz kağıt, bir tane kalem, bir de burası. Bitti. Ben bir insanın hayatını kurtardım ve kurtardığım çoktur. Siz anladınız mı? Yani siz şimdiye kadar düşünüyorsunuz ki Nazlı abla hacı hocalardan beraber. Hayır kardeşim, benden hiç kafa kafaya girmeyin lan. Ben bir insanın hayatını bir tane siyah kalemle mahvediyorum. Ve kırmızı kalemle düzeltiyorum. Anladınız? Siz algılamıyorsunuz. Ben çok rica ediyorum. Ee, yüksekler bana bakıyorsa, tanınmış insanlar, ihtiyacı olan insanlar ya da çok büyük yerler bakıyorsa, e, benden iletişime geçin. Ben çok şey yapabiliyorum devlet içinde. Ben bundan hiç korkmuyorum. Yani benim gocunacağım hiçbir şey yoktur ki birden yapamam. Ben yapıyorum. Ben ciddi diyorum bunu. Ben devleti bile, yüksekleri bile kurtarabilen insanım. Savaşlara bile parmağımı sokan bir insanım. Yapabiliyorum. Düşünüyorsunuz ki her şey birden sakin mi? Birdenbire depremler yattı. Ara sıra depremler hakkında konuşmalar var idi. Arkadaşlar benim yapamadığım bir şey yoktu. Diyeceksiniz ki kendinize niye yap niye yapmıyorum? Yapıyorum. Çocuklarıma da yapıyorum. Kendime de yapıyorum. Allah'a şükür neyim yetmiyor? Her şeyim yetiyor. Ben istemez miyim siz hepiniz benim gibi olsa, olasınız? Yapıyorum. Parasını ödeyen yaptırıyor zaten. Bu hayatta hiçbir şeye ihtiyacım yoktu Allah'a şükür. Hepsi de bunların sayesinde. Siz düşünmeyin ha ben başkaları gibi. Neyse böyle tuhaf tuhaf şeyler. Hayır. Bana bir bu, bir bu, bir de bu yeter. Bitti. Bir de biraz bu. Bitti.
Ben bu hayatta çok şey kazanmışım ve kazanmaya da devam ediyorum. Ben çok isterim ki siz benden çok şey öğrenesiniz. Ben sizin düşündüğünüz gibi büyüler yapmıyorum. Bunlar programlardır. Bunlara siz büyü dersiniz. Bunlar büyü değil. Bunlar evrenle. Biz öyle bir devirde yaşıyoruz ki arkadaşlar. Her şey uzayla. Elon Musk'ı görüyor musunuz? İşte. Belki benim aklım ondan da üstündür. Emin olun. Sadece bizim gibileri ileriye götürmüyorlar. Anladınız? Benim elimde çok büyük bir gücü var. Yapabiliyorum. Bakın. Çok önemli bir konudur bu. Bir aile var idi. Bunların boşanması konuydu yani. Bunlar kadın hamile, mutlaka boşanmaları lazımdı. Onun ismini vermek istemiyorum. Çünkü çok yakın bir insandır. Çok benim akrabalarımdandır. Ve artık erkek kadın taraf gidip mahkemeye vermişler. Çocuk üç aylık dört aylık. Siz düşünün artık. Bir güne o erkeğin ailesini kızın ayağına getirdim. Bir güne. Şu an kız eşinin yanındadır. O çocuğu aldıracaktılar. Bir gün kalmıştı. Sizce neyle? Bunlarla. Evet. Dün benim önüme bir tane Rus e, erkek çıktı ve o aynı benim kalbimi, beynimi okudu. Aynı benim dediklerimi söyledi. Rusya'da bunu çok bilenler var. Emin olun. Keşke Rus dilini bilseniz de bana güvenmiyorsunuzsa onlara güven. Çok isterim hayatınızı kurtarasınız. Kendi ailelerinizi, şimdi ben kitapta da yazıyorum zaten. Kendinize yardım edeceksiniz bu runelerle. Ee, arkadaşlar rune ile her şey yok. Bir tane ölünü diriltmeyi olmuyor. O da hele onun üzerinde çalışıyorum. İhtimalle onu da yapmak oluyor. Ciddi diyorum. Bu elə belə məsələ değil. Hatta e, öldükten sonra ruhun hangi vücuda gireceğine de yapmak olur. Siz keşke runelerin anlamını anlasanız da bu hayatınızda nelere bildiğiniz sihirli bir çubuktur. Böyle yapıyorsun oluyor. Ciddi diyorum ha. Keşke bunu sadece anlasanız. Bu sizin düşündüğünüz büyülerden değil. Bu direkt insan bilinçaltıyla ve uzayla çalışmalardır. Bunlardan enerjiler çıkıyor. O enerjilerin düzgün yönlendirilmesi lazım ki ben de o insanlardanım. Benimle iletişime geçmek isteyenler iki WhatsApp numaram Instagram sayfamda Naz Dünyası yetmiş yedi'de mevcuttur. Bakın burada mevcuttur. Burada da fiyatlarım var. Fiyatlarım değişiyor. İndirime girmişim bugün. Ayın yirmi dokuzuna kadar yoksa yirmi yedisine kadar orada söyledim zaten. Oradan ya da ki TikTok sayfalarımda iletişime geçebilirsiniz. Bu da benim yeni TikTok sayfam. Sayfam çoktur ya arkadaşlar. Sayfam çoktur. Oradan iletişime geçin. Buyurun.
Arkadaşlar.
Bu da benim yeni Insta, TikTok sayfam. Oradan da iletişime geçebilirsiniz. Erkeklere nadiren iş yaparım. Kadınlar öpüyorum sizi. Bana ihtiyacı olanlar yazsınlar.